Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Mayıs Pazar gününün maç tahminlerinde bulunacağız. yirmi tane maçımız var, iki tane kuponumuz var. O yüzden sakin sakin güzel güzel dinlemenizi tavsiye ediyorum. Artı e, kağıt kaleminiz varsa da yanınızda not tutmanız sizler için daha avantajlı olacaktır. Hepsini tek tek lig lig ayrı ayrı saatlerine saatlerine her şeyini ayrıştırarak sizlere net bir şekilde anlatacağız. Maçlarımıza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bunlar bizim için önemli ve çok değerli şeyler. Sizin bize karşı gösterdiğiniz ilgi bizleri çok çok mutlu ediyor. Bize daha fazla motivasyonla çalışıyoruz. Bunu böyle belirtmiş olalım değerli dostlar. Açıklama kısmında Telegram grup linkimiz bulunmakta. Oradan da aramıza katılmayı unutmayın. Ee, pek fazla vaktinizi almadan maçlarımıza geçelim değerli dostlar. Ee, şimdi şöyle başlayalım. Finlandiya Jökken Ligi ile başlayalım. En alttan başlayalım, en yukarıya doğru gidelim değerli dostlar. E, çünkü biliyorsunuz bu pazar harika bir pazar. Gerçekten de yani güzel amacı olan maçlar var, olmayanlar var. Ve efsane yani yeni yeni gireceğimiz ligler var biliyorsunuz, yaz ligleri var, onları değerlendireceğiz. Finlandiya Jökken'den şöyle başlayalım ee, değerli dostlar. E, Pargas Japs'ı ağırlıyor kendi evinde. Bunların hani analizlerini sizlere uzun uzun anlatmayacağım bu liglerin. Sadece zaten burada resmini görüyorsunuz. Artı bir de üzerine e, tahminimi söyleyeceğim. Not tutarsınız, aklınıza yatarsa sizin de kendi analizlerinizle birleştirdiğiniz zaman aklınıza yatarsa değerlendirirsiniz. E, dediğim gibi Pargas Japs'ı ağırlıyor değerli dostlar. Bu maç özelinde karşılıklı gol var diyeceğiz. Her iki takımın da birbirine gol atabileceğini düşünüyoruz, umuyoruz. E, bahsimiz bu yönde. E, bir kırkta bunun oranıydı değerlendirmek isterseniz. Hemen yine aynı ligden e, saat on sekiz otuzda başlayacak olan Jaro T P S Turku'yu ağırlıyor kendi evinde. Yine karşılıklı gol var tercihine gideceğiz. bir elli beş orandan bunu değerlendireceğiz değerli dostlar. Oradan hemen geçeceğiz. Norveç birinci Ligine geçeceğiz değerli dostlar. Norveç birinci Liginde Ranheim e, Fred e, Skart'ı ağırlıyor değerli dostlar. Bu maç özelinde de baktığımız zaman iki buçuk üste kadar gideceğini düşünüyorum. Ev sahibinin iki bir, üç bir gibi bir galibiyetini bekliyorum. Lakin karşılıklı gol varın daha olası olduğunu, ilk yarıdan gelme ihtimalinin muhtemel olduğunu düşünüyorum. İlk yarıda bir gollü bir beraberlik bekliyorum. Yani bir bir gibi bir skor bekliyorum. İlk yarıdan alabilirsek güzel olur. bir otuz sekiz orandan karşılıklı gol varını alalım. Bizi pek fazla uğraştırmasın diyelim. İsveç'e geçelim değerli dostlar. İsveç Süper'den yani bir alt liginden hemen e, baktığımız zaman Örebro e, Brommapojkarna diye bir takım var. Ona ağırlıyor. Burada resmini koyuyorum zaten. Daha dikkatli bir şekilde okursunuz. Sizlere de yanlış yönlendirmek istemeyelim. E, Brommapojkarna e, deplas, deplasmanında e, gidiyor. Örebro deplasmanına gidiyor. Burada da baktığımız zaman maçın özelinde Örebro'yu takip ediyoruz. Bildiğimiz ekiplerden bir tanesi zaten, her ne kadar deplasmanı pek fazla takip etmesek de. E, değerli dostlar, karşı gol varın oranı bir kırk bir'di. Bunu bu şekilde karşı gol varını alacağız. Şimdi geçelim hemen E, Romanya'ya değerli dostlar. Romanya'da playoff final karşılaşması var. E, Bükreş kendi evinde Cluj'u ağırlıyor. İlk maçı iki sıfır kaybetmişti e, deplasmanda Bükreş baktığımızda. E, yani bu maç özelinde şöyle bir şey söyleyeceğiz. Saat yirmi birde başlayan maç özelinde toplam gol sayısı iki üç gol aralığını alacağız. Bunun da oranı bir seksen bir. Niye böyle bir tercihte bulunduk? İlk maç iki sıfır bitmişti. Bu maç özelinde ev sahibinden ya iki sıfırlık ya da üç sıfırlık bir galibiyet bekliyorum. Ben ev sahibinin tur atlayacağı yönde. Yani ev sahibinin ee, bir finale çıkacağını düşünüyorum. Bir üst ligde kalacağını düşünüyorum. E, baktığımız zaman final galibinin geleceğini düşünüyorum. O yüzden iki sıfır veya üç sıfır gibi ev sahibinin galibiyetini bekliyorum. iki sıfır olursa biliyorsunuz maç uzatmalara gidiyor. üç sıfır olursa da direkt ev sahibi zaten ligde kalmış oluyor. Baktığımız takdirde toplam gol sayısı iki üç gol dedik. Finlandiya ligimize geldiğimizde baktığımızda Kuopion H J K Helsinki'yi ağırlıyor. Biliyorsunuz Helsinki Fenerbahçe'nin rakibi de izlemiştik. Çok gollü bir maç olmuştu. Orada da deplasmanda Fenerbahçe harika bir futbol oynamıştı. Bu maç özelinde karşılıklı gol varını alacağız. bir yetmiş orandan değerli dostlar. Saat on altıda başlayan maç özelinde. İsveç'e geçiyoruz değerli dostlar. İsveç'e geldiğimizde e, Varnamo kendi evinde Hammarby'yi ağırlıyor. Hammarby güzel ekiplerinden bir tanesi o ligin. Biraz zorlayacak mıdır? Zorlayabilir belki biz ama güzel tatlı bir oranı vardı. Değerlendirilir. bir yetmiş üç orandan deplasman ekibinin iki golünü alacağız. E, Hammarby takım bir buçuk gol üstü diyoruz değerli dostlar. Norrköping Elfsborg'u ağırlıyor. Bu da bizim kuponumuzun maçından bir tanesi. Norrköping Elfsborg maçına karşı gol var diyoruz bir otuz sekiz orandan. Her iki takım da birbirine gol atacağını düşünüyoruz. iki iki gibi bir skorumuz var aklımızda, skor tercihimiz. Dilerseniz ona da üç beş lira atabilirsiniz. Ama yanlış bilmiyorsam yasal iddiada skorlar kaldırıldı diye biliyorum. Ee, eğer e, yani bir günlük bir şey değilse skorların kaldırıldığını biliyorum. Ondan sonra geçiyoruz. Degerfors Malmö'yü ağırlıyor. Malmö'yü biliyorsunuz son haftalarda yani enteresan bir kötü gidişatı var Malmö'nün. Ama ben bu maç özelinde Malmö'nün kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu iki ve bir buçuk üstün oranı bir kırk dörttü. Direkt maç sonucu yani deplasman ekibinin bir buçuk üstü açık değildi oranlarda. Şu an öyle bir oran verelim dedik. Maç sonucu iki ve bir buçuk üst diyoruz. bir kırk dörtte onun oranı vardı. Malmö'nün kazanacağını düşünüyoruz. Yaz aşkımız e, Norveç Ligi'ne geçiyoruz. Norveç'te Tromsø Lillestrøm'ü ağırlıyor değerli dostlar. Biliyorsunuz E, hemen İsveç Ligi'nden e, şey vermiştik. Norrköping'de Elfsborg karşı gol var. Tromsø Lillestrøm maçında karşı gol varını birleştirirsek bir elli üç oranda bunun oranı vardı. Totalde iki on bir oran yapar. Günün ideal kombini bu. Bir tane daha kuponumuz olacak. Onu da söyleyeceğim. yirmi yedi oranında bir kuponumuz. Kaçırmayın. Ee, ideal tercihimiz yani ideal kuponumuz bizim videomuzun. Norrköping Elfsborg maçı karşı gol var. Tromsø Lillestrøm maçı karşılıklı gol var değerli dostlar. Atlamadan e, izlerseniz sizler için avantajlı olur. Aklınıza yatarsa bizim kuponumuzu değerlendirebilirsiniz. Lillestrøm ligin en iyi takımlarından bir tanesi şu anda ve sevdiğimiz ekiplerinden bir tanesi. Tromsø'de e, bundan iki hafta önce de bahsetmiştim. Son hafta yani böyle iki üç hafta daha sonra açılacaktır demiştim. Yavaş yavaş oraya doğru geliyoruz. E, karşılıklı gol var, bekliyoruz. Derbi var yani.
Bizim gözümüzde derbi. Molde ile Bodø Glimt karşılaşması var değerli dostlar. Saat on dokuzda başlayacak Norveç'te. Ee, yine aynı saatte Tromsø ile. Bu maç özelinde de karşılık gol var diyorum ama oranı pek tatmin etmedi beni. bir otuz yedi oranı vardı. Almak isterseniz değerlendirebilirsiniz. Her iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyoruz. Bodø Glimt'in defansında çok büyük hatalar var. Molde'yi zaten biliyorsunuz çok iyi gidiyor. Büyük ihtimalle Molde maçı kazanacaktır. İsterseniz Molde'yi taraf olarak da yanınıza alabilirsiniz. Onu söyleyelim. Geçelim İspanya ikinci Ligi'ne. Çok çok önemli bir lig. Ee, İspanya ikinci Ligi. Niye önemli lig? Ee, kimin lige çıkacağı ee, burada belli olacak. Bu hafta belli olacak. Son hafta zaten. Zaten ligden düşenler kesin garantileşti de. Enteresan tercihler var. Enteresan sonuçlar var baktığımızda. Onları sizlere aktaracağız. Şimdi önce şöyle maçlarımızdan bir başlayalım. Burgos'la Girona maç yapıyor değerli dostlar. Onu bir aradan çıkartalım. Toplam gol sayısı iki üç gol diyeceğiz. bir seksen orandan Burgos Girona karşılaşmasına. Toplam gol sayısı iki üç gol bir seksen orandan bunu değerlendireceğiz. Ondan sonra Real Oviedo e, Ibiza'yı ağırlıyor kendi evinde. Buna da iki buçuk üst diyeceğiz bir elli bir orandan. Bu iki maçı önce bir aradan çıkartalım. Normalde amaçsız maçlar olduğu için yani Oviedo maçı biraz daha e, şey böyle baktığımız zaman diğerlerine nazaran daha düşük kalibrede amacı olan ekiplerden bir tanesi. E, iki buçuk üst diyeceğiz bir elli bir orandan Ibiza maçına da bunu böyle geçeceğiz. Şimdi gelelim e, Leganes Almeria karşılaşmasına değerli dostlar. Şimdi Almeria'nın şöyle bir özelliği var bu maç e, bu ligde. E, Eibar seksen puanda, Almeria seksen puanda, Real Valladolid yetmiş sekiz puanda. Şimdi Eibar deplasmana gidiyor değerli dostlar. Alcorcon deplasmanına gidiyor. Alcorcon. E, Alcorcon da düştü zaten ligden biliyorsunuz baktığımızda. Ama şöyle bir durum var. Burada diyelim ki Eibar kazandı. Çıktı gitti. E, şamp, e, yani kazandıktan sonra e, zaten her türlü ligde kalıyor. Kim diğer sonuçlara bakmaksızın. Almeria'da şöyle bir sıkıntı var. Almeria kaybederse eğer e, ligde yani Real Valladolid'de kazanırsa Valladolid bir üst lige çıkıyor. Almeria'ya geldiğimiz zaman berabere kalırsa Real Valladolid kazanırsa yine Almeria çıkıyor burada bu kez. Çünkü ikili avarajda Almeria önde. Ama Eibar berabere kalır. Valladolid kazanırsa Valladolid çıkıyor çünkü ikili avarajda ve normal avarajda zaten e, e, yani şu anki lider Eibar'dan üstün konumda. O yüzden burada karışıklıklar var. Biz burada hangi maça dokunmadık? Eibar maçına dokunmadık. Niye dokunmadık? Alcorcon belki maç satabilir diye baktığımız zaman satabilir diye düşündük. O yüzden oralara hiç girmedik ama Valladolid Huesca karşılaşmasına şöyle bir tercih verdik. Şimdi Valladolid'in şampiyon olma ihtimali olduğu için ikinci yarı sonucu bir dedik. bir kırk dört orandan. Biraz ben böyle bu maçı şeye benzetiyorum. Liverpool maçına benzetiyorum. Liverpool'un son maçı gibi. İkinci yarı sonucu bir, bir kırk dört oranından bunu aldım. Leganes'in de Almeria'ya gol atacağını düşünüyorum. Ev sahibi sıfır beş üstün oranı bir otuz beşti. Değerlendirmek isterseniz dileyenler karşı gol varını alabilirler bir elli yediden. Ev sahibinin golü bir otuz beşte. Bunu da almak isterseniz İspanya ikinci Ligi'nde böyle atlattık. Ama İspanya ikinci Ligi şöyle keyifli olacaktır bu hafta, yani pazar günü bugün son haftasında. İngiltere Premier Ligi'nin son haftası gibi. Hepsi aynı saatte başlıyor ve kimin çıkacağı hala belli değil. üç tane takım var. Almeria buradaki en şanslı olan ekip. Berabere kalırsa ligde çıkıyor. Yani bir üst lige çıkıyor.
E, Eibar'ın e, ummadık taş baş yarar sıkıntısı muhabbeti olabilir. Bakalım ne olacak. Şimdi geçelim İngiltere e, Ligi'ne. Championship'e. Championship'te biliyorsunuz sonuncu takım belli olacak. Çıkacak olan takım. Ben Huddersfield Nottingham Forest karşılaşması var biliyorsunuz. Ben Nottingham Forest karşılaşmasında yani e, Nottingham'ın çıkmasını isterim. E, efsane takım biliyorsunuz zaten. Geçmişten bu tarafa gelen bir özelliği var. Normalde Nottingham Championship değil. E, Premier Lig'in dehası, hatta Avrupa'nın Şampiyonlar Ligi'nin e, yanlış hatırlamıyorsam iki mi üç mü kupası var şeyde. Şampiyonlar Ligi'nde eski adında e, Avrupa Kulüpler Kupası'nda iki tane kupası var. Yani o da Şampiyonlar Ligi diye geçiyor şu an. Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmuş Nottingham Forest var karşımızda. E, umarım onlar çıkar. Onlar e, Premier Lig'de bize kendini izletir. Huddersfield'de çıkarsa çok üzülmem. O da muhteşem güzel ekiplerden bir tanesi. Baktığımız zaman on sekiz otuzda başlayacak maça toplam gol sayısı iki üç gol diyoruz. Aklımdaki skor bir bir, uzatmalara gideceği yönünde ama bakalım neler olacak göreceğiz. Portekiz'de bir tane maçımız vardı. Moreirense Chaves ağırlıyor değerli dostlar. İlk maçı iki sıfır deplasman ekibi kazanmıştı. iki sıfır bitmişti. Şimdi Moreirense'nin ligde kalabilmesi için bu maçta en kötü iki sıfırlık bir skor alması lazım. İki farklı bir skor alması lazım. Ama biraz zor olduğunu düşünüyorum. Sadece iki gol atıp öyle götürmesini. iki buçuk üste gittiğini düşüneceğim maçın. iki buçuk üst diyeceğim maça. bir yetmiş sekiz orandan bunu böyle geçeceğiz. Hollanda'ya A Z Alkmaar Vitesse biliyorsunuz Avrupa playoff'una. İlk maçı Vitesse iki bir kazanmıştı. Biz de karşı gol varını almıştık. Çok da güzel para kazanmıştık. Şimdi burada A Z Alkmaar'ın kazanacağını düşünüyoruz değerli dostlar. on beş otuzda başlayacak maçın A Z Alkmaar'ın kazanacağını düşünüyoruz. bir kırk orandan A Z Alkmaar kazanır diyoruz. Şimdi geçelim hemen bizim ligimize, T F F birinci Lig'de playoff'a. Her sene bu yazda, yani bu dönemlerde en zevkli kısmına geliyoruz ligin. Çok güzel maçlar izliyoruz, çok güzel goller izliyoruz. Geçtiğimiz hafta da öyle olmuştu. Biraz Bandırma, Eyüp Bandırma maçı biraz bir hani tuhaf geçmişti ama İstanbulspor Erzurumspor karşılaşması çok güzel olmuştu. Erzurum'un iki golünü almıştık. Bandırma'nın iki golünü almıştık ama Bandırma yapamadı, gol atamadı. bir sıfırla döndü e, kendi evine. Bakalım ne olacak, o maçlara değineceğiz. Şimdi Bandırma Eyüp karşılaşmasına geldiğimizde Bandırma güzel futbol oynadı. Gol bulamadı. Bir gol yedi şanssızlıktan. O da maç bir sıfır bitti. E, bu maç özelinde isteyenler yine ev sahibinin iki golünü alabilirler. Ama ben maç sonucu bir seçeneğini kullanacağım. E, Eyüp'ün kazanacağı, şey Bandırma'nın kazanacağını düşünüyorum Eyüp karşısında. Maç sonucu birinde oranı totalde iki on üçte değerlendirmek isterseniz isterseniz tekten alabilirsiniz. Geçelim İstanbul Erzurum karşılaşmasına. Bu maçlar hemen bittikten sonra on sekizde başlayacak olan karşılaşma. Ee, şimdi zaten biliyorsunuz İstanbul Erzurumspor karşılaşmasında İstanbul şov yapmıştı. Sonrasında Erzurum son dakikalarda bulduğu golle kendini bir nevi, çok zor işi tabii ki, bir nevi içeride tuttu. Erzurum'un lige çıkmasını ister miyim? Bandırma veya Erzurum'dan bir tanesinin lige çıkmasını isterim. Ee, bir de Erzurum çıktığı zaman renk katıyor bizim ligimize biliyorsunuz.
Bu maç özelinde de yine ben Erzurum'un iki golüne gideceğim. Bir önceki maçta iki golünü almıştık. Burada da iki golüne gideceğim. Deplasman bir buçuk üstün oranı iki otuz bir'de değerli dostlar. Bunu da bu şekilde değerlendireceğiz. Dileyenler bunu kombin yapabilirler. Biz kombinimizi söyledik, ideal kombinimizi. Dileyenler bu maçları tekli değerlendirebilirler. Bu maçların hepsi bir kupon değil. yirmi tane maça değindik değerli dostlar, biliyorsunuz. Bunların içerisinden aklınıza yatan ikilileri kombin yapın. Maksimum üçlü yapın ama üçlü de yapmayın. Yani onun üstü de zaten sıkıntı. Ee, ya da sürpriz kuponlarınızı dörtlü beşli yapabilirsiniz. Ee, zaten gayet yeterli oranlar verdik. Kendi ideal kombinimizi söyledik. Norrköping Elfsborg maçı karşı gol var. Tromsø Lillestrøm maçı karşı gol var. Totalde iki on bir oran yapıyor. Bunu bu şekilde değerlendirdik. Hemen bir de yirmi yedi oranlı kuponumuza geçelim değerli dostlar. Geçen maç, geçen videomuzda da vermiştik. Şimdi yine verelim. Vålerenga Rosenborg karşılaşması var değerli dostlar. Maç sonucu sıfır diyoruz. Kuponu da hemen buraya bırakalım. Maç sonucu sıfır diyoruz. üç oranı vardı. Jerv Sarpsborg yine aynı ligden, Norveç liginden maç sonucu sıfır diyoruz. üç oranı vardı. Saint Etienne Auxerre karşılaşması maç sonucu sıfır diyoruz. üç oranı vardı. Totalde üçünü topladığımız zaman yirmi yedi oran yapar. Bir önceki kuponumuzda da güzel kazanan arkadaşlarımız olmuştu. Yüksek kazanan arkadaşlarımız olmuştu. Yine aynı şeyleri yaşarız umarım. Ee, bu şekildeydi. yirmi dokuz Mayıs Pazar günü de vaktinizi aldıysak kusura bakmayın ama güzel bir pazar olacağını umuyoruz. Ee, açıklama kısmındaki Telegram grubumuza gelmeyi unutmayın. Orada da maçlar paylaşacağız. Videomuza yeteri kadar beğeni geldiği takdirde. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Umarım hepsi yazdığımız gibi gelir. Allah'a emanet olun.